Herkese merhaba arkadaşlar. Okulda kaldığımız yer kütle merkezinden şöyle bir konu hazırladık. Önce bir konuyu kısaca bir anlatacağım. Ardından da soru çözümü ile ilgili bir video yayınlayacağım. Hepinize kolay gelsin. Şimdi konu başlığımız kütle merkezi. Şimdi bütün cisimler kendini oluşturan küçük parçaların birleşmesinden meydana gelir. Bakın hemen alt tarafta bir şekil var. Bunu bir cisim olarak kabul ettiğimizi düşünelim arkadaşlar. Burada M1 parçacığı, burada M2 parçacığı, M3 parçacığı ve M4 parçacığı. Bunun gibi tabi böyle binlerce parçanın olduğunu varsayıyoruz her yerde. İşte kütle merkezi cisimleri oluşturan küçük parçaların toplandığı kabul edilen bir noktadır. Yani ben şurada M1, M2, M3, M4 gibi binlerce küçücük parçanın oluşturduğu ortak bir kütle merkezini bulacağım. Bunun için koordinat düzlemini kullanacağız. Kütle merkezinin x ekseni üzerindeki bileşenine biz XKM, y ekseni üzerindeki bileşene de YKM diyeceğiz. Şimdi XKM'yi bulurken nasıl yapacağız arkadaşlar? XKM'yi bulurken her kütlenin y eksenine göre torkunu hesaplayıp toplam kütleye böleceğiz. Bunun için bakın XKM eşittir. Evet. Şimdi M1 kütlesine bakıyoruz. M1 kütlesinin y eksenine uzaklığı, bakın şu uzaklıktan bahsediyoruz. Şu uzaklık. Bu uzaklık kaç birim arkadaşlar? 2 birim. O zaman M1 çarpı 2 birim artı M2 kütlesi için aynı şeyi düşünüyoruz. M2 çarpı y eksenine olan bütün uzunluk. Bakın 6 birim. M2 çarpı 6 artı M3 çarpı uzaklığımız kaç? Bakın şu mesafeden bahsediyorum. 4 artı M4. Bakın M4 kütlesi y ekseni üzerinde olduğu için y eksenine uzaklığı 0'dır. Bölü bütün kütlelerin toplamını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ve bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar burada bir sabit sayı buluyoruz. Örneğin bir A gibi, 2 gibi, artı 3 gibi bir sayı. Aynı işlemi y ekseni için yapacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi y için YKM bulurken bu sefer her kütlenin x ekseni olan uzaklığını bulacağız. YKM eşittir diyorum bakın. Yine M1 kütlesinden başlıyorum. M1 çarpı, bakın M1 kütlesinin x eksenine uzaklığı yani şu bölüm bakın 4. M1 çarpı 4 artı M2 çarpı uzaklığını bakın kaç birim arkadaşlar? 2 birim.
Artı M3. Bakın bu sefer de M3 kütlesi x ekseni üzerinde olduğu için x ekseni uzaklığı 0'dır. Artı M4. M4 kütlesinin uzaklığı bakın kaç? 2. Bölü yine M1 artı M2 artı M3 artı M4 şeklinde. Bu oranı yaptığımız zaman arkadaşlar burada başka bir sayı bulacağız. Burada diyelim A gibi sayı bulduk. Burada B gibi sayı bulduk arkadaşlar. Geleceğiz. O A sayısını burada herhangi bir yerde, B sayısını da burada bir yerde yazacağız. Ve diyelim ki ortak kütle merkezini şöyle bulacağız arkadaşlar. İşte burası bizim kütle merkezimiz. Ve burada kütle merkezi ifadesini yazarken XY koordinat düzlemine göre biz ne yapacağız arkadaşlar? Önce A sayısını yazacağız. Sonra B sayısını yazacağız ve kütle merkezini bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi anlattığımız yerle ilgili bir örneğimiz var arkadaşlar. XY koordinat düzlemi üzerinde dikkat ederseniz 3 tane kütle vermişiz. M kütlesi, 2M kütlesi ve 3M kütlesi. Cisimlerin kütle merkezinin XY koordinatlarını bulalım diye bir soru arkadaşlar. Şimdi biz burada her cisim için ne yapacağız? X, Y için kütle merkezi bulmaya çalışacağız. İşte XKM eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi önce M kütlesinden başlıyorum. Bu sorunun iki tane çözüm yolu var. Birinci çözüm yolu bu, ikinci çözüm yolu birazdan soru üzerinde göstereceğim tekrar. M kütlesi için alıyoruz arkadaşlar. M kütlesini dikkat ederseniz Y ekseni uzaklığı kaç birim? 4 birim. M çarpı 4 artı. Aynı işlemi 2M için yapıyorum. 2M çarpı 1 artı 3M çarpı uzaklığımız ne kadar bakın? 4 birim. Bölü toplam kütle. Şöyle yazıyorum. M artı 2M artı 3M. Bakın burası ne yaptı arkadaşlar? 4, 2 de burası 6, 12 de burası 18M bölü 6M dediğimizde çıkan sayımız 3. Yani bizim XKM dediğimiz kütle eksendeki değerimiz 3 oldu. Şimdi aynı şeyi Y için buluyorum. Y, K, M diyorum arkadaşlar. Eşittir. Bu sefer her kütlenin x eksenine göre torkunu hesaplayacağım. M çarpı. Bakın M dediğimiz cismin x eksenine uzaklığı bakın kaç birim? 3 birim. Artı 2M uzaklığımız kaç birim? Yine 3 birim.
Artı 3M uzaklığımız kaç birim? Bakın şu mesafeden bahsediyorum. Yani şuradan 1 birim. 3M çarpı 1 bölü yine toplam kütlemiz 6M. Bu işlemi yapıyorum arkadaşlar. 3, 3, 6 da burada 9, 3 de burada 12M bölü 6M. Şu M'lerden kurtulduğumuzda bakın YKM'miz kaçtı arkadaşlar? 2. Şimdi biz X ve Y koordinatlarına göre yazmak istediğim için ne yapacağız? 3'e 2 olduğunu söyleyeceğiz. Bakın burada 3'e 2 olayını arkadaşlar şuradan bulacağız. Biz XKM'yi kaç bulduk? 3. XKM'yi şuradan işaretliyoruz. Bakın şurası. YKM'yi kaç bulduk arkadaşlar? 2. YKM'yi de buradan işaretliyorum. Demek ki ikisinin bakın kesiştiği yer arkadaşlar şu bölgeden bahsediyorum. Kütle merkezi. Bakın burası çıktı. Şimdi ben bu soruyu ikinci bir yoldan da çözmek istiyorum arkadaşlar. Şekil üzerine biraz dikkat etmemiz gerekecek. Şekil üzerine dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Şimdi M ve 2M kütleli cisimlere baktığımız zaman ikisi arasında bir oran var. Bu bunun iki katı. Aradaki mesafeye bakıyoruz. 2M'den bir birim, M'den de 2 birim gidersen bakın ikisinin birleştiği yer neresi olur arkadaşlar? İşte şurası olur. Şimdi şu yok. Bunu da sildim. Şurası 3M. Dikkat ettiniz mi? 3M ile 3M'e bakıyoruz arkadaşlar. Şu doğrultu üzerinden birleştirdiğimde bakın ikisinin birleştiği yer neresi oldu? İşte burası oldu. Demek ki bizim bu verilen kütleler için ortak kütle merkezimiz bakın burası oldu. Peki devam ediyoruz. Şimdi geldik ağırlık merkezine arkadaşlar. Şimdi cisimlere yer çekimi kuvveti etki eder. Biliyorsunuz ki her cisme etki eden bir yer çekimi kuvvetimiz vardır. Tüm parçalara etki eden yer çekim kuvvetlerinin bileşkesinin uygulama noktasına ağırlık merkezi denir. Eğer cismin boyutları büyük değilse cismi oluşturan tüm parçalara etki eden yer çekimi kuvveti aynı olacağından kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı nokta olur. Bu bize şunu söylüyor arkadaşlar. Eğer biz şuraya, şuraya diyelim ki iki tane şöyle küçük parça çizdiğimizi düşünelim arkadaşlar. Şurada bakın bu küçük parçanın ağırlık merkezi ile kütle merkezi yaklaşık olarak aynı yerde olduğunu kabul ederiz. Ama eğer cisim çok büyük olursa ki birazdan göstereceğim onu tekrar ayrıca arkadaşlar. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi ne olur? Farklı yerde olur. Cismin boyutları çok büyük olursa kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı nokta olmaz. Yani adamlar bize gelip şöyle bir soru sorarlarsa eğer bir cismin kütle merkezi ile ağırlık merkezi her zaman aynı noktadır dediği takdirde bu cümle yanlış bir cümledir. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi farklı yerlerde olmak zorunda, buna dikkat ediyoruz. Ama küçük cisimler için, boyutları küçük olan cisimler için kütle merkezi ile ağırlık merkezini aynı nokta kabul edebiliriz.
Şimdi bakın şurada arkadaşlar küçük bir cisim ve büyük bir cisim çizmişim, dikkat ederseniz. Küçük bir cisim için kütle merkezini işaretlemişim. Bu küçük cisim için arkadaşlar kütle merkezi ile bakın ağırlık merkezi nedir arkadaşlar? Aynı noktadır. Ama büyük bir cisimden bahsediyorum. Örneğin bir gökdelen. Öyle düşünelim. Bakın bu gökdelen için tam orta noktası kütle merkezi iken arkadaşlar ağırlık merkezi biraz daha aşağıda bir yerde olmak zorunda. İşte bakın burası da bunun ağırlık merkezidir. Anlaştı mı arkadaşlar? Peki şimdi devam ediyoruz. Cismin kütle merkezi ile ağırlık merkezinin aynı nokta olamayacağını söyledik. Tabii küçük cisimler için kütle merkezi ile ağırlık merkezinin aynı nokta olduğunu söylüyoruz. Ama büyük cisimler için kütle merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki ilişki böyle oluyor. Ağırlık merkezi biraz daha aşağıda kalıyor. Şimdi arkadaşlar biz bir cismin ağırlık merkezini nasıl bulacağız? Bir cismin ağırlık merkezini bulmak için cismi iki farklı noktasından asmamız gerekir. İple asılan bir cisim için ipin uzantısı mutlaka ağırlık merkezinden geçer. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Cisim hangi noktasından asılırsa asılsın ipin uzantısı her zaman ağırlık merkezinden geçmek zorundadır. Şimdi sağ tarafta bir örneğimiz var arkadaşlar. Bakın bu örneğimizde bir tane şöyle cismimiz var, dikkat ederseniz. Biz bunu X noktasından astığımızda ipin uzantısının geçtiği noktalara dikkat edin. Bakın K'dan geçiyor, L'den geçiyor, N'den geçiyor. Ben bu cismi, aynı cismi farklı bir noktasından yani Y gibi bir noktasından astığım zaman ipin uzantısının geçtiği nokta bakın buralar. Bize soruda sorduğu soru ne? Şekildeki cismin ağırlık merkezi hangi noktadır acaba? Bize bunu soruyor. Şimdi ben şekil 1 için bakıyorum arkadaşlar. Şekil 1'de ipin uzantısının geçtiği nokta bakın neresi? K, L ve N noktaları. Yani şu şekil için K, L ve N noktası kütle merkezi ya da ağırlık merkezi olabilir. İkinci şekle baktığımız zaman arkadaşlar ipin uzantısının geçtiği nokta bakın neresi? K ve P oluyor. Her iki durumda da ipin uzantısının geçtiği ortak nokta hangisi arkadaşlar? Bakın K noktası. O zaman K noktası şu şeklin kütle merkezi olur arkadaşlar. Şimdi bu sefer arkadaşlar cismi asmak yerine bu sefer bir destek üzerine koymuş durumdayız. Şimdi dikkat ederseniz şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, şöyle biraz yaklaştırmaya çalışayım kameraya. Evet. Şimdi şu şekildeki cisme baktığımızda cisim bu sefer asılmak yerine bir destek üzerine konulmuş. Peki desteğin olduğu bölgede arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle bir denge olayı söz konusu. O zaman bu şekil için ben M noktası ve N noktası kütle merkezleri dersem yanlış olur mu? Peki. Aynı cismi bu sefer ne yapmışım? Şu noktasından iple asmışım. Bakın ipin geçtiği noktaya dikkat eder misiniz arkadaşlar? Bu sefer ipin geçtiği noktaya baktığımızda K noktası ve de M noktası var. Dikkat eder misiniz? O zaman ister destek üzerine konulmuş olsun, ister iple asılmış olsun, desteğin olduğu nokta ya da ipin uzantısının geçtiği noktada ortak olan noktamız bakın neresi arkadaşlar? Hem bunda hem de bu şekilde ipin uzantısı ve desteğin olduğu nokta M noktasından geçtiği için o zaman bu şekil için de M noktası kütle merkezi olur diyoruz arkadaşlar. Peki şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar biz homojen bazı cisimler için kütle merkezinin yerini daha önceden hesaplamışız. Bunlara bakalım. Karşımıza en çok çıkan geometrik şekiller arkadaşlar. Bunlardan birincisi türdeş düzgün bir telden bahsediyoruz. Türdeş bir telin ya da çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktasıdır. Bakın L uzunluğunda bir çubuk almışım arkadaşlar. İşte ağırlık merkezinin gösterildiği noktaya dikkat ederseniz tam orta noktası. Bakın L bölü 2, L bölü 2. Aynı maddeden yapılmış aynı kalınlıktaki çubukların ağırlıkları uzunlukları ile doğru orantılıdır. Bu bize şunu söylüyor arkadaşlar. Eğer ben çubuğun ağırlığını biliyorsam onu direkt yazıyorum. Eğer ağırlığını bilmiyorsam arkadaşlar ağırlık oranı yerine çubuğun uzunluk oranını yazabilirim. Yani ben bu çubuk için arkadaşlar bakın bunun ağırlığının L ile orantılı olduğunu, L'ye eşit olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar çubukla ilgili karşımıza bir iki tane özel durum çıkabilir. Şimdi şuradaki çubuğa baktığımız zaman ağırlık merkezi O noktası olarak kabul etmişim ve ağırlık vektörünü aşağı doğru çizmişim.
Şimdi ben bu çubuğun sol tarafından D kadarlık kısmını kesip attığımı varsayıyorum. Yani ben şurayı böyle kesiyorum ve atıyorum. Şimdi kesip atınca geriye kalan çubuk kısmı bakın şu kadar oluyor. O zaman ağırlık merkezi ne olacak? Buradaki mantığa göre, tam orta noktası mantığına göre birazcık bu tarafa kayacak. İşte kestiğim bölge buraya diye arkadaşlar ağırlık merkezi ne olur? Şu yönde x kadar kaymaya uğrar. İşte buradaki x dediğimiz ifadenin değeri arkadaşlar kestiğimiz kısmın yarısına eşittir. Oldukça kolay bir mantık. Şimdi yan tarafta hemen bu sefer çubukla ilgili söyleyeceğim bir şey daha var. Yine ben şöyle L uzunluğunda bir çubuk alıyorum dikkat ederseniz. Ağırlık merkezi O noktası, türdeş bir çubuk. Tam ağırlık vektörünü orta noktasından çizdim ve gösterdim. Şimdi yaptığım şey bu çubuğun yine sol tarafından D kadarlık kısmını kendi üzerine katlıyorum. Yani ben bunu kendi üzerine katladığım zaman arkadaşlar bakın şu kısmı buraya attığımda sanki şurası böyle çift katlı oluyormuş gibi davranıyor. Dikkat ettiniz mi? Heh. O zaman da ağırlık merkezi ne olacak arkadaşlar? Bakın şöyle yine katladığımız kısım tarafında şöyle bir kaymaya uğrayacak. Yine x diyelim buna. İşte burada x dediğimiz ifade arkadaşlar. Tabi başlangıçta çubuğun uzunluğunu da şöyle L olarak kabul edelim. Bakın L olarak kabul edelim. O zaman katladığımız kısmın karesi bölü çubuğun tüm uzunluğu ağırlık merkezinin kayma miktarını bize verir arkadaşlar. Gerek bu durum, gerek bu durum arkadaşlar soruda çok karşımıza çıkan ifadeler değildir. Ama özellikle çubuğun ucundan böyle çubuğu yakarak alevin de belli bir şekilde ilerlemesi sorularında şu mantığı çok kullanıyoruz. Yani D kadarlık kısmı kesip attığımızı varsayıyoruz. Ağırlık merkezinin ne kadar kaydığını hemen rahatlıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Bakalım başka ne tür geometrik cisimlerimiz var. Evet. Şimdi karşımıza yine çokça çıkan kare, dikdörtgen, paralel kenar, üçgen gibi levhaların ağırlık merkezini biz nasıl bulacağız? Bir ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi kareye baktığımız zaman arkadaşlar kare, dikdörtgen, paralel kenar, köşegenleri birleştiren noktaların kesişim noktasıdır arkadaşlar. Bakın şurası. Evet, işte ağırlık vektörünü gösterdim. Aynı mantık arkadaşlar dikdörtgen içinde bakın şöyle köşegenleri birleştiriyorum.
Köşegenleri birleştiren doğruların kesiştiği nokta benim için ne oluyor? Ağırlık merkezi oluyor. Aynı şekilde paralel kenar için düşünüyorum. Bakın şöyle. Tabi bu cisimlerin homojen ya da türdeş olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Eğer türdeş olmazsa durum biraz değişir. İşte bakın <clears throat> kare, dikdörtgen, paralel kenar gibi geometrik şekillerin ağırlık merkezini rahatlıkla bulduk. Şimdi burada arkadaşlar, burada eğer biz bu levhaların ağırlıklarını biliyorsak direkt yerine yazıyoruz. Ama bilmiyorsak işte levha dediği zaman arkadaşlar bakın içi dolu, içi dolu, dikkat edin. O yüzden biz ağırlık yerine ne yapacağız? Bunların alanlarını yazacağız. Yani levhayı gördüğünüz zaman arkadaşlar direkt ağırlık ifadesi yerine onların alanlarını yazabiliriz. Karenin alanına bakıyorum. A kare. Bir kenarı A, diğer kenarı B olan dikdörtgenin alanı A çarpı B. Paralel kenar içinde arkadaşlar bakın taban çarpı yükseklik ne oluyor arkadaşlar? A çarpı H olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Peki arkadaşlar şimdi başka bir geometrik şeklimiz üçgen. Üçgen. Bakın şurada çizmeye çalışmışım. Arkadaşlar üçgen de bir levhadır. Aynen buradaki mantıkta olduğu gibi. Yine burada kenar ortayların kesişim noktasına bakacağız. Bakın şu kenar ortay, bu kenar ortay ve bu kenar ortayın kesiştiği nokta neresi? Bakın şurası. Gel. Eğer ben yine şuraya arkadaşlar şu mesafeyi A olarak alırsam, yüksekliğinde H alırsam ağırlık yerine ne yapacağım? Bunun alanını yazacağım. Arkadaşlar üçgende özel bir durum var. Ağırlık merkezinin olduğu şu noktaya bakıyoruz arkadaşlar. İşte bu noktanın şuradaki kenara uzunluğu, bakın şu uzunluk ile şu uzunluk arasında arkadaşlar 1'e 2 oranı var. Yani ben buraya yeni bir şey üçgen çizeceğim. Bakın şöyle dikkat edin. Evet. Şimdi ben şuradan şöyle bir yükseklik dikmesi indim. İşte kütle merkezinin şurası olduğunu söylüyorum arkadaşlar. İşte kütle merkezi. Kütle merkezinin şuraya olan uzaklığı, bakın şuraya olan uzaklığını ben h kabul edersem, bakın şurası da arkadaşlar ne oldu? 2h oldu. Yani kenara bir birim, köşeye 2 birim olarak ne yapıyoruz? Kütle merkezinin yerini rahatlıkla bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Devam edelim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet.
Bu sefer arkadaşlar şöyle dikkat ederseniz çember, daire ve küre olarak karşımıza çıkan geometrik şekillerimiz arkadaşlar. Şimdi çember, daire ya da kürenin ağırlık merkezi her zaman kendi merkezleridir. İşte bakın şuradan ağırlık vektörünü çizdim. İşte bakın kendi merkezi, ağırlık merkezini gösterdim. İşte küre için ağırlık merkezini ne yaptım arkadaşlar? Şöyle gösterdim. Şimdi burada arkadaşlar ağırlık oranlarını biliyorsak zaten yazıyoruz. Eğer ağırlıklarını bilmiyorsak bu sefer bakın çember içi boş olan bir geometrik şekil. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Çemberde çevre. Yani 2 pi r. Dairede alan. Lehva ya arkadaşlar. Lehva olduğu için ne yapıyorduk bakın? Alan. O zaman burası ne oldu? Pi r kare. Küre arkadaşlar. Kürede 3 boyutlu bir geometrik şekildir. Hacim ifadesini kullanıyoruz. 4 bölü 3 pi r küp diyoruz arkadaşlar. Burada bulduğumuz hacim, alan ve çevre uzunluklarını ağırlık oranı olarak yerine yazıyoruz ve ona göre değerlerimizi kullanıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar herhangi bir sistemde kütle merkezinin bulunması ile ilgili bir olayımız var. Yani acaba tek bir cisim değil de birden fazla geometrik şekil bir arada kullanılırsa biz acaba cisimlerin kütle merkezini nasıl bulacağız arkadaşlar? İki veya daha fazla geometrik cisimden oluşan bir sistemin kütle merkezi bulunurken aşağıdaki adımlar takip edilir. 1. Bakın bir altta dikkat ederseniz biraz böyle uzatıyorum. Altta arkadaşlar <clears throat> bir telden yapılmış şekil var arkadaşlar. Ben bu adımları, buradaki adımları şekil üzerinde tek tek göstermeye çalışacağım. Zaten sorumuza bakalım. Düzgün türdeş bir tel şekildeki gibi bükülmüştür. Buna göre tel asılırsa ipin uzantısı nereden geçer? Şimdi biz bir önceki birkaç sayfa önceden şunu söylemiştik. Herhangi bir cisim nereden asılırsa asılsın ipin uzantısı her zaman ağırlık merkezinden ya da kütle merkezinden geçmek zorunda. Şimdi ben bu geometrik şeklin kütle merkezinin yerini bulacağım aslında. Bunun için asılmayla ilgili olaya bakacağım. Peki ne yapmışız arkadaşlar? Hemen bakalım.
Her parçanın kütle merkezi bulunur. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın şekle dikkat edelim. Şu nokta ile şu çizdiğim yere dikkat eder misiniz? Homojen, düzgün bir tel. Bakın ağırlık merkezi işte burası. Şu kısmın ağırlık merkezi şurası. Bu kısmın ağırlık merkezi burası. Bu kısmın ağırlık merkezi burası. Bakın kısım dediğim yer şuradan şurası. Buradan buraya kadar olan kısmın ağırlık merkezi burası. Bu noktadan bu noktaya kadar olan yerin ağırlık merkezi de burası. İkinci maddeye bakalım. İkinci adıma bakalım arkadaşlar. Parçaların ağırlık vektörü çizilir. Bakın bunun ağırlık vektörü nedir her zaman? Aşağıya doğru çizmek zorundayım. Bakın şunun ve şunun üst üste biniyor dikkat ederseniz. Bunun da ağırlık merkezini çizdim arkadaşlar. Şunun da ağırlık merkezini bakın şöyle çiziyorum. Evet. Üçüncü adıma bakalım arkadaşlar. Bulunan kütle merkezleri aynı doğrultuda birleştirilir. Şimdi ben ne yapacağım bakın. Şunları şuradan arkadaşlar şöyle birleştiriyorum. Peki biz daha önce şunu söylemiştik. Düzgün türdeş bir çubuk için ağırlık yerine uzunluk oranı yazılabilir değil mi? Şimdi ben şuradaki her köşegeni bir birim kabul edersem, yani şurayı bir birim olarak kabul ettiğimi varsayalım. 1, bir daha ne yaptı arkadaşlar? 2. Bakın 1, 2 de burada var. Toplamı kaç oldu? 4. Aynı şekilde şuna bakıyorum. Bakın şu telin uzunluğu 2 köşegen yani 2 birim. Bu telin uzunluğu da 2 köşegen yani 2 birim. Etti sana 4. Aynı mantık bakın şuradaki telin uzunluğu 2 köşegen yani 2 birim. Burası da 2 köşegen yani 2 birim. Etti sana 4. Dördüncü adıma bakalım arkadaşlar. Paralel kuvvetlerin bileşkesi. Paralel kuvvetlerin bileşkesini daha önce size anlatmıştım. Paralel kuvvetlerin bileşkesini hesaplayarak biz bu telin kütle merkezini yani asılma noktasını bulacağız arkadaşlar. Hadi bulalım o zaman. Ne yapalım arkadaşlar? Mesela şuradaki L noktasına göre tork alalım. XL eşittir. Evet, bakın şu 4 dediğimiz ağırlık vektörü L noktasından geçtiği için torku neye eşittir? 0'a. Artı 4, bakın 4. Uzunluğumuz kaç birim? 2 birim. 4 çarpı 2 artı, bakın 4. Şuradan uzunluğumuz kaç birim sayıyoruz? 1, 2, 3 ve de 4. 4 çarpı 4 bölü toplam kütle. 4 artı 4 artı 4 eşittir diyoruz. Zaten şurası 0. 8, 16'da ne yaptı? 24 bölü 12 eşittir 2 birim.
Şimdi ben bulduğum bu 2 birim ne arkadaşlar? L noktasından L noktasından uzaklık. Bakıyoruz. 1, 2. Hangi noktaya denk geldi? L noktasına. Demek ki ben bu şeklimi şöyle N noktasından asacak olursam bu sistem dengede kalır. O zaman ipin uzantısı nereden geçiyormuş? N noktasından geçiyor diyoruz arkadaşlar.